Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizin iyi yorumlarınızı okuyorum. Ama abone olup beğenmeyi unutmayın. Videoya geçelim. Herkesin yorumunu okuyamam. İyi yorumlar çok vardı ama ben bazılarını seçtim. Teşekkürler Bulsen Yavuz. Teşekkürler Onur. Teşekkürler Melodikanı. Teşekkürler. Teşekkürler Aslan Doğan. Teşekkürler. Maalesef ismin biraz karışık olduğu için okuyamadım. Evet arkadaşlar, iyi yorumlar daha çok var ama ben bazılarını rastgele çark uygulamasından çevirdim ve bu isimler çıktı. Ama diğer iyi yorum yazanlara da çok teşekkürler. Evet arkadaşlar, videonun kapatma zamanı geldi. Abone olanlara, beğenenlere teşekkürler ama abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.